Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Şu anda hamur neydi?
Yoğurduk, beklettik.
Yoğurduk. Biz bekletmiştik daha önceden, ben bilmiyordum.
Evet, şimdi Tia açıyor. Ne yapacaksın peki Tia'cığım?
Hamur kızartması yapacağız.
Hamur kızartması.
Hamur kızartması mıydı? Neydi adı?
Evet, hamur kızartması yapacağız. Peki Tia'cığım, sen bunun malzemelerini biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum.
Şimdi ben sana bunun malzemelerini söyleyeyim o zaman. 2 bardak un, 1 kabartma tozu, biraz tuz ve 1 bardak süt. Tamam mı?
Bir de bu.
İşte o işte ondan oluşuyor. Yani benim söylediğim tariften oluşuyor. Bunların hepsini karıştırıp birazcık bekletiyoruz. Ondan sonra hamuru açıyoruz. Böyle Tia'nın açtığı gibi, değil mi Tia'cığım?
Hı hı.
İyicene aç. Bayağı bir açman lazım onu. Biraz büyütmen gerekiyor. Evet, iyice büyüttükten sonra hamuru ondan sonra istediğiniz kalıpla kesebilirsiniz. Değil mi Tia'cığım?
Evet.
Sonra
Anne biz hepsinden hangileri varsa anne hangileri varsa ben birisini seçeceğim yani. Birisini seçeceğim diyorum.
tamam, yani ya aslında bardakla da kesilebilir, fark etmez. Kalıbınız varsa.
Hayır, ben bardakla istemem ya.
Tamam.
Kalıp.
Bak mesela ben sana göstereyim bir tane çiçek kalıbı var.
Aa, kalıp çiçek istiyorum. Çiçek. Çiçek.
Evet, bir de kalp vardı.
Aa, ben bunu hamurda kullanıyordum.
Kullanıyordun hamurda değil mi?
Hı hı. Ama oyuncak hamuru. Gerçek hamur değil.
Oyuncak hamurunda bunu kullanmadık, hatırlamıyorum ben.
Hayır, ben kullanıyordum. Sen görmedin sanırım.
Öyle mi?
Ya da hatırlamıyorsun. Hani mor, turuncu vardı. Onlar kaybolmuştu ya eskiden.
Hmm.
4 ya da 3 yaşımdayken.
Olabilir, olabilir. Olabilir. O kadar çok hamur şey.
Hem de bu evdeydik. Avustralya'da değil.
Yok, Avustralya'dayken sen zaten küçüktün yani şu anda oradaki zamanını hatırlamıyorsundur artık. Çok küçüktün çünkü oradayken, değil mi?
Anne biliyor musun ben hani böyle çiçekli bir bahçeye gitmişim babamla.
Hmm.
Babam onu söyledi.
Evet. Tamam, şimdi yeter herhalde açtığım. Birazcık da ben sana yardımcı olurum, açarım. Tamam mı? Ondan sonra kalıpla kesmeye başlarken tekrar videomuzu çekeriz, tamam mı?
Evet, nasıl gidiyor tatlım? Çok mu yoruldun? Biraz yorulmuş gibisin sanki.
Hı.
Ama harika görünüyor Tia. Ay, sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6-6 oldu değil mi? Birer tane daha yaparsan eşit olacak.
Şimdi iki tane daha yapacağım, eşit olacak.
Tamam.
Şuraya yapayım mı? Buraya mı? Karar veremedim. Buraya.
Evet Tia'cığım, şimdi kalan hamurları tekrar birleştirdik ve tekrar hamur açıyoruz değil mi?
<laughs>
Tia, malzemeler neydi hatırlıyor musun?
Ne? Unuttum.
Bak ben söyleyeceğim, sen söyleyeceksin, tamam mı? Arkadaşların da hatırlasın.
Tamam.
Söyleyelim mi beraber?
Şey,
Bir bardak süt,
bir bardak süt,
2 bardak un,
2 bardak un,
bir tane kabartma tozu
bir tane kabartma tozu
ve biraz tuz. Bu kadar.
ve biraz tuz.
Evet, biraz tuz sadece.
Onları buna mı ekliyoruz?
Hayır, onlarla bu hamuru yapıyorsun. Ondan sonra onu karıştırdıktan sonra bekletiyorsun.
Onlar da bu hamuru yapıyorsun yani o manada anne.
İşte evet, tabii ki. Tabii ki.
Şimdi biz hemen yaptık mı? Bitti mi?
Evet, hemen yaptık, bak bitti işte. Elindeki kalan hamurları da böyle şekillendirdikten sonra kızartmaya başlayacağız. Tamam. Zaten malzemelerimiz çok kolay.
Anne ben daha bunu yemek istemiyorum ki.
Tamam.
Daha fazla yapmak istemiyorum.
Ben yesem olur mu? <laughs> Bakayım sana, bakayım sana. <laughs> Çok tatlısın.
Olmaz.
<laughs>
Bunların hepsini ben yaptım. O yüzden ben yiyeceğim.
Aa, oldu o zaman. Ben de kendi yaptığım şeyleri kendim yiyeyim, olur mu?
Tabii tabii. Ha, tabii tabii. Ben evin prensesiyim bir kere.
Tamam, onları da. Ay bu ne be? Aa, ben de kraliçesiyim o zaman.
Hayt.
Hayır, ben de kraliçeyim o zaman. Aa. İyi hadi tamam, onu da şekillendir. Tamam. Şekillendir bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle yemeğimiz mis mis oluyor.
Nasıl oluyor? Kızarıyor mu şu anda?
Ha, kızarıyor.
Evet.
Biz